Okuma alışkanlığının çok gelişmediği zaman dilimlerinde yani mecburen çok er, uzattık, erteledik vesaire ettik ama bir süreli. Yani e, tempolu bir okuma. Öyle e, rahat bir okuma, canın istediği zaman, boş kaldığı zaman okuma gibi bir usul değil bu. Bu, öğre- bu gruba katılacak öğrencilerin derslerinin derslerinde bir düşme yerine tam tersi, derslerinde bir iyileşmeyi şart koşuyoruz. Bunu çok iyi takip etmiyorum ama e, edemiyorum daha doğrusu. Fakat işlerinde derslerini de iyileştiren ve çok iyi okumalar yapan öğrenciler ortaya çıkıyor. Öyle örnekler var ki şaşırtıcı. Bu bağımsız okuma, yani bir arada okuma diye bir söz konusu değil. Ee, işte bir araya gelelim, okuyalım, tartışalım. Yok, herkes anladığını şey diyecek, ee, böyle bir okuma. Her kitap okunduktan sonra bir değerlendirme yazısı yazmalarını şart koşuyorum. Ee, bu o, kitaptan anladığı, kitabın e, kitabın kendi üzerinde meydana getirdiği tesir vesaire gibi bir husus. Yani öğrenci için kolay değil. Hele başlangıç için kolay değil. Ama bunu zorluyorum, bunu yaptırmaya çalışıyorum. Okumalar belli bir noktaya gelince bir konu, o yazarla ilgili bir konu seçmelerini, kendilerine en çok ilgilenen, ilgilendiren bir konuyu seçmelerini ve o konuyu mütakip okumalarda daha dikkatli bir gözle o kitaplarda aramalarını, okumalar bitince de bu seçtikleri konuyla ilgili bir konuşma metni hazırlamalarını şart koşuyoruz. Ee, ve okumalar tamamlanınca da bu e, konu seçimini yapıp çalışan arkadaşların en başta kendi grubuna, daha sonra ikinci e, defa dışa dönük bir panel şeklinde e, o yazarı anlama, anlatma gibi bir başlıkla e, faaliyete katıyoruz. Böylece bir konuşma, e, toplum karşısında konuşma e, uygulaması ortaya çıkıyor. Bunun bir devamında da bu konuşmayı yapan arkadaşların e, konuşmadan sonra kendilerine bir güven gelenlerin özellikle e, bu metin üzerinde biraz daha çalışarak bunu yayınlamalarını hedefliyoruz. Ama bu konuda çok mesafe alamadık. Yani evvela kendimiz e, bir internette bir dergi vesaire gibi bir şey çıkaralım, orada yayınlayalım falan dendi ama e, yani olayın çok ferdi bir faaliyet olmasından dolayı bu mümkün olmadı. Dolayısıyla birkaç tane örneğin dışında başarılı olamadı. E, hadisenin okumayla ilgili şeysi bu.
Okuma faaliyetinin içerisindeki olan bu. Bu gruba katılanlardan istediğimiz bir kısım daha sorumluluk var. Onlardan bir tanesi de şöyle, birkaç husus da şöyle. Hmm. Bunun, bu okumaların e, yaz dönemlerinde, ya daha doğrusu şöyle, yılın e, Ramazan ayına denk getiren zamanında e, işte oruç ve teravih gibi bir e, ibadet yeni katılan o zaman dilimine has ibadetin yanına e, bir mealle e, Peygamberimizin hayatını konu alan yeni bir kitabı okumalarını, her yıl bunu tekrar etmelerini, bunu, bunu sürekli olarak yani hayat boyu sürdürmeleri gerektiğini bir vebal olarak söylüyor. Ayrıca e, kendi yazar listelerini bu okumalar bittikten sonra oluşturmalarını, benim okuttuklarımdan e, aldık, alabilecekleri olabileceğini, yazacaklarını ama daha sonra yazar listesini e, oluşturmaları gerektiğini, bunu da şöyle yapacaklar. Eğer çalışma hayatına girmişlerse, aile hayatı başlamışsa, e, her yıl bir yazar seçip okumaya devam edeceksiniz diyorum. Tabii bunun uygulaması henüz yok. Yani henüz öyle gruptan ayrılıp bu safhaya geçenler var ama grupla bağlarını sürdürüyorlar. Her yıl bir yazarı seçip okumak. Yani çalışma hayatına girmiş, işte bu sene işte şey okuyacağım, yabancı bir yazarı, bu yani yerli bir yazar okuyacağım falan diye. Ee, bunun devamında da yine küçük bir grup oluşturup e, okuma faaliyetini sürdürmesi konusunda onlara telkinde bulunuyor. Bu üç ilde dediğim gibi yedi yazar, diğer iki ilde de beş yazar tamamlanmış oldu. Hedefimiz on yazardı. Kolay olmuyor. Yani hani olabilecek gibi bir düşünce var, uzun zaman gibi ama e, okuma alışkanlığı kazanıncaya kadar. Ayrıca bir e, siyasinin bu işlere girerken e, duyulan tereddütü aşıp o çocuklarla böyle bir yolda devam edebilmesi için bayağı zaman gerekiyormuş. En son itirafı bu gruplar içerisinde çok bereketli olan yer Bolu çıktı. Bolu'daki e, en önde koşan, yani en önde olan çocukla son konuşmamızda dedi ki çok sıkıntı çektik bizim dedi. Yani böyle e, niçin geliyor, niçin bu kadar zaman ayırıyor, e, nedir arka plandaki amaç falan diye. Yani onu halledinceye kadar çok zaman geçti dedi. Ben hiç hissetmemiştim. Yani onların böyle bir e, soru e, içerisinde olduklarını, kaygı içerisinde olduklarını yani o Bolu'dan hissetmemiştim. Öyle diyor, çok diyor, yani problem oldu diyor. E, fakat tabii müddet sonra bu gideriliyor. Giderildikten sonra da işler biraz daha kolaylaşıyor.
Efendim şimdi e, bu çalışmanın e, bir de şey tarafı var. Esas e, yani bu genç insanlara bu okumakla, okuma faaliyeti içerisinde biz neyi hedefliyoruz? Onunla ilgili de birkaç cümle söylemek düşer. Hayatımızın, kendimizin de hepimizin gözlemleri şu ki hayatımızda dönüm noktaları var. Bu dönüm noktaları e, işte e, lisede yavaş yavaş şekillenen karakter, dünya görüşü, üniversitede daha da netleşirken aslında e, hayata e, biraz daha e, yaşamaya ve anlamaya yönelik gayretlerimiz var ve bir hazırlığımız da var. İşte bu hazırlık döneminde biraz doğru adımlar atılması. Belki erken olsa daha isabetli olur ama işte bu dönemler ancak e, hani farkındalık daha çok arttığı bir dönem. Şimdi burada e, bir kısım insanlara, yani kendi hayatımızda da böyle e, bir yol gösterme, bir rehberlik etmenin çok değerli sonuçları var. Yani üniversitede okuyan. Bununla ilgili kendi yaşadığım birkaç örnek var. Biraz önce o Soner diye bir öğrenciden bahsetmiştim. Bu öğrenci böyle okumalarda iyi bir noktaya gelirken çok da yakın tanımıyordum. Yani sadece öğrencim benim, derslerime giren bir öğrenci. Ekonomik durumunu bilmiyorum, nereli olduğunu falan çok fazla bilmiyorum ama e, bilgi alışverişimiz iyi. E, bu öğrenci boş zamanlarında bir fırında çalışıyormuş. Yani orada ekmek satıyormuş. Bu okumalar başlayınca esnaf olan sahibi, yani aynı zamanda ekmeği pişiren, hamuru falan insan da demiş ki ne yapıyorsun sen, bir değişiklik var sende. O da anlatmış işte böyle böyle bir şeye başladık biz. Ee, okumalara başladık. İşte şöyle yapıyorum. Hmm. Peki niçin yapıyorsun? Demiş ki ya bunun yani hem derslerimiz iyi olsun diyor. Hem kültür olarak e, iyileşmenin bir taban e, şeyi oluşturmanın gelecek açıdan çok önemli olduğunu söylüyor. Ayrıca bize yurt dışında falan master falan diye de bir şey yapıyor. Yani bana araştır diyor, git oralarda bulabilirsen eğer akraba şu bu burs yurt dışında yap diye söylüyor. Bu nedir diyor master falan. Anlatıyor patronuna. Diyor ki yani bunun maliyeti nedir? İşte diyor ki yani herhalde iki bin mark falan şey edebilir. Ben finanse edeyim seni diyor. Uzatmayayım.
Bir gün bakanlıkta dururken özel kalemden dediler ki Soner ve yanında bir arkadaşı sizinle görüşmeye geldi. Tahmin ettim bu onun olabileceğini. İçeriye aldık. Fırıncı Ahmet dedi. Ve oturup konuştuk. Berlin Üniversitesi'nde işletme doktorası yaptı bu arkadaş. Yani Soner'in e, ilgili hadise kendisinin hazır olmasıyla ilgili, kendisinin bir yöne e, niyet etmesiyle alakalı bir şey. Yoksa benim ona çok fazla bu konuda bir şeyim yok, bir müdahalem olmadı, bursunu bulmadım vesaire etmedim. Ama onda bir e, arayış, yani öğrencinin bir hazırlığı, bir niyeti ve bu niyetinin de karşısına yani milyonda bir ihtimal olan bir adam çıkarması ve onun bu işi yapması. Yani o adamın Allah bilir nice ihtiyaçları var ama buna nasıl karar verebilir böyle bir adam? O Soner'e nasıl rast gelir? Bu e, ben, e, bir insanın hayatında e, işte biraz tesadüflerle falan da açıklanabilecek bir gelişme ama onun hayatında çok büyük bir e, farklılaşmaya yol açıyor. İşte bunu bu e, durumda olan insanları biraz bulmaya çalışmak ve bir onlara dokunmak, onlara bir yol göstermek gibi bir şey. Bunu yaparken de hayat felsefesiyle ilgili de bazı şeyleri kendilerine empoze ediyorum. Bunu böyle sık sık da tekrarlıyorum. Bunları da kısaca size ifade etmek istiyorum. Bir, benim okuma grubuma girenlerin birinci önceliği çalışmayı karakter haline getirecekler diyor. Çalışmayı karakter haline getirmek demek, bu Cengiz Aytmatov'un tarif ettiğim romanındaki sahnedir. Dünyanın en iyi işini yapıyor gibi işini yapacak insanlar. Öğrencisi öğrenci, çalışma hayatında çalışma hayatı, hayatının son sahnesi ise son sahnesini bile iyi yapacak. Yani çalışma karakter. Böyle insanlar hepimiz tanıyoruz. Böyle insanlar var. Hatta bu Cengiz Aytmatov öyle diyor. Dünya diyor bu insanların elinde dönüyor diyor. Ben onu tabii bir mecaz anlamında söylüyorum. Yani bugün gelişmiş ülkelerde de böyle bir grup insan var. Bizde de böyle bir grup insan var. Nispi oranı bizde yüzde üç dört ise onlarda beş altı olduğu için öyle. Ama orada da o insanların elinde o ülkeler dönüyor, o ülkeler gelişme gösteriyor. Bizdeki bir kısım sorunların da varlığı, oranın düşük olması, niteliğin az olması vesaire. Neticede insan unsuru. Yani bir çalışma karakter haline gelecek ve bu çalışmanın e, karakter haline gelmesinin örnekleri e, bir bakıma biraz önce söylediğim sembolik haller. İkincisi, Özgüven sahibi insanlar olacak. Ve özgüven sahibi insan olmak isteğe bağlı çok kolay bir şey değil. En temel sebebi küçük başarılarla bunu geliştirmek gerekiyor. Yaptığım iş biraz da o küçük başarılar. Yani okuyacaksın. yirmi kitap okunmaz diyor. Bak şimdi. Sen girdin mi bu gruba? Söz verdin mi bana? Bir kere oku ya. Yani biraz böyle şeyle, e, nazlı bir şey. Bak bir defa oku. Tam ondan sonra çık bu gruptan. Ama bir defa oku. Şunu öğren. Artık senin eşiğin ben istersem iki ayda, üç ayda yirmi kitap okuyabileceğim noktaya taşıyalım. Ondan sonra ne yaparsan yap. Tabii gidemiyor okuduğu zaman. Ama böyle bir şey. Yani bir özgüven, küçük şeyler. Şimdi kendisine ek bir külfet geliyor bu okumayla. Derslerinde iyi olacak. Ona göre imkansız. Ama öyle örnekler çıktı ki. Bunlardan bir tanesi Nurettin Topçu okumalarından sonra geldi Şubat'ta. Hocam dedi ara dönemde mezun oldum. Zaten dedi şeyim buna planım da böyleydi. Üç buçuk yılda mezun oldum. Tebrik ederim dedim. Çok da böyle aklı başında bir çocuk. Not ortalaman kaç dedim? iki yirmi dokuz. Ya dedim. Yani nasıl böyle bir şey olabilir? Bunu nasıl söylersin? Nasıl iki yirmi dokuz olur? Hocam ben elimden geleni yaptım dedi. Ne yaptın dedim. <laughs> Ya elinden ne geliyor da ne yaptın sen? iki yirmi dokuz yani Allah aşkına. Hocam sizle tanıştıktan sonra not ortalamam dört sıfır sıfır. E dedim o ancak iki yirmi dokuza mı çekti? Evet öyle dedi. Yani çok kötüydü dedi. İşte oraya çekti dedi. Şimdi bu öğrenci açısından bence çok dönüm noktası. Yani dört sıfır yapacak kapasite var ama kullanmıyor. Niye kullanmıyor? İşte gerek, şey, basit gerekçeler. Önem vermiyor. Tembellik vesaire. Yani bu dört olsa ne olur? Onu hatta öyle olanları bile de hani küçük görüyordur. Ama hayat öyle değil. Yani yaptığın işi güzel yapacaksın. Yaptığın iş öğrencilik güzel yapmakta o eğitimi en iyi şekilde alacaksın. Bu küçümsenecek bir hal değil, aşağılanacak bir hal kesinlikle değil. Bu kendine güven konusundan sonra doğru sözlü bir insan olacaksın. Yani okuma grubunun çok dışına çıkıyor tabii. Bir, yani temelde hayatta e, değer olarak sahip olacağımız şeylerden bahsediyoruz. Bunu, bunun hayat boyu sürmesi gereken, bugün başlaması gereken. Mesela gruba katıldın mı? Bunu okuyorum. Bak artık doğru sözlü bir insansın. Bana söz verdin. Buna çok dikkat edeceksin. Bana, benden habersiz ayrılmayacaksın. Haber vereceksin. Mütabakata varınca ayrılacaksın. Yarın işverenine de böyle çalışacaksın. Yarın e, söz verdiğin herkesle böyle yapacaksın. Yani yaratıcına verdiği sözü, milletine verdiğin sözü, eşine verdiğin sözü, çocuklarına verdiğin sözü, arkadaşına verdiğin sözü tutacaksın. Sadakat sahibi bir insan olacaksın. Sonra aileyi çok önemseyeceksin.
Ailesine önem vermeyen bir insanın ben vatanımı, milletimi falan çok seviyorum şeysine palavra olduğunu inanıyorum ben. Eğer çok seviyorsan ilk önce buradan başlayacaksın. Bu halkayı çok önemseyeceksin. Bir mesuliyet duygusuyla hareket edeceksin. Ne demek bu? Mesul, ne, ne yapacağım? Ha, ailede aileyi bir müşahit gibi gözleyeceksin. Sorunları şimdiye kadar görmezden geldin. Bundan sonra göreceksin. Tamir edebildiğini edeceksin. Yapamayacağın şey şu. Bu ailedeki ilişkileri zayıflatmayacaksın. Zayıflatan olmayacaksın. Elinden geldiği kadar güçlendireceksin. En çok çocukların şaşırdıkları ve daha sonra gelip bana anlattıkları madde bu. Annemle bir saat konuştum. Öyle çok sevindi ki. Babama bir hediye aldım. Hiç almamıştım şimdiye kadar filan. Yani hep bizim, tabii bunlar hep benim geçmişte yapamadığım şeylerin de biraz telafisi olduğu için yani iyi anlıyorum yani. Bir büyük idealin olacak diyorum. Bu bir büyük ideal, bu okuma grubuna giren insanların. Yani kendi hayat e, safhalarınla ilgili idealler değil. Yani tabii olarak karşına çıkacak şeyler değil, olması gerekenler değil. Çok büyük bir ideal. Yani toplum, millet, vatan, insanlık vesaire vesaire. Onu zaten e, birçoğu için bu konuda bir sorun yok. Ama bir büyük idealin sahibi olacaksın. Çünkü bencilce bir hayat hiç kimseyi bu dünyada mutlu etmesine imkan yoktur. Yani başkası için yaş, yani ke- sadece kendin için yaşamayacaksın. Ve kültürlü bir insan olacaksın. Bu kültürlü insan olmak meselesini de mesleki eğitime verdiğin önemden sonra ikinci sırada bu olacak. Çünkü kültürlü bir insan olmak demek hem bu yukarıda sayılan unsurlarla beraber ailene, topluma, insanlığa vesaire bir hizmet varsa bu mesleki eğitimle belli bir ölçüde olabilir. Ama bunun, bunun daha kapsamlı olabilmesi için kültürlü bir insan olman gerekir. Yani hem kendi toplumuna ait hem uluslararası toplumla ilgili anlayışın, görgün, bilgin vesairenin buna uygun bir şekilde gelişme göstermesi gerekir. Bunun da yolu okumaktır. Okumanın da bizdeki yöntemi yazar okumaktır. Yazar okumaktan da maksadımız şudur. Bir yazarı anlayarak, bütün eserlerini okuyarak, hakkında yazılanını okuduğumuz zaman biz bir adamın sadece romanlarında e, ifade ettiği, yazılarında dile getirdiği görüşlerinin dışında esas kendi karakterini, olaylara nasıl baktığını, nasıl düşündüğünü anlarız. Bu aslında e, Çok sevilen bir yazarla okuyucu arasındaki ilişki şeyh mürit ilişkisine benzer. Yani onun yaşıyor olması da önemli değildir. Eğer onun söyledikleriyle ruhen uyuşuyorsan bu okuma yıllarca devam edebilir, etmelidir de. Nitekim benim bu yazarlarım, seçtiğim yazarlar benim bu anlamda irtibatlı olduğum insanlardır. Bir kısmı sağdır, bir kısmı vefat etmiştir. Ama bağlarımı sürdürüyorum ve kendi okuma listemi bu çocuklara aktarıyorum. Dolayısıyla böyle bir faaliyet içerisindeyim. Ee, uygulaması da işte dört yılı aştı. İşte ondan önce iki yıllık bir uygulaması daha var. Ee, iyi sonuçlarla karşılaşıyorum. Mesela bunların içerisinde henüz lisede olup da bu konuya müthiş adapte olan çocuklar var. Mesela yaz tatilinde Akif'in üç tane kendi eseri, Safahat'ı, Meali ve Mektupları. Onun dışında da otuz tane kitap seçtik. Biraz fazla seçtik. Bu otuz üç kitabı okuyan çocuklar çıktı. Evet. Konusunu seçtiler ve konusunu da Ekim ayının içerisinde bitirdiler, duruyor şimdi. Bekliyorlar. yirmi yedi Aralık'ta o şehirde yapılacak anmalarda konuşacaklar. Hepsi bu kadar tabii şeyli değil. Ama her şehirde Akif'ten iki, Akif hakkında iki kitap okuyan bir biçimde oluşturulan bu e, gruplarda okuma grupları şeyleri var, iletişim ağları var. Orada yani çocukların yazdıkları e, yani hayretler içerisinde, yani ilk defa Akif'le ilgili e, gerçeklerle karşılaşıyorlar. Ya böyle bir adam nasıl olabilir? Bu kadar düzgün bir adam nasıl olabilir? Bu kadar